Sevgili izleyiciler, herkese merhaba. Affedersiniz, şu gözlüğü çıkarayım benim. Şu alışamadım bu yeni gözlüğe. Ee, şu, bu videomuzun konusu e, P K K terör örgütü ile ilgili. Arkadaşlar, e, bir Türk atasözü var. Fırsat oldukça söylerim. Yenilen güreşçi güreşe doymaz veya yenilen pehlivan güreşe doymaz derler. E, P K K terör örgütü bu şekilde. E, bu terör örgütünü sahada birçok kere yenildik ama yanlış yürütülen siyasi güvenlik politikalarından dolayı terör örgütü her zaman kendine taban buldu. Fakat özellikle e, Erdoğan'ın terör örgütüne uzattığı, iki bin on beşli yıllarda uzattığı o el, terör örgütü tarafından tersine itilince işte Hendek savaşları, Çukur savaşları falan o rezil e, kepazeliğe başlattılar. Türkiye sen misin bunu yapan diye. P K K terör örgütünün ocağına kibrit suyu döktü. Artık örgüt Türkiye'nin yüz kilometre yakınında dahi eylem yapamaz hale geldi. Ve sonuç olarak Türkiye geleceği görüyor. Ve yeni dünyada güçlü bir Türkiye, kendi kodları, kendi kökleri üzerinden yeniden dirilen, büyüyen, neşvi nema bulacak bir Türkiye imarı için dedi ki ya biz bu terörden kurtulalım. Bu terörü, daha doğrusu ayak bağı olabilecek bu durumu kurtaralım. Kurtulalım. Sebep şu, benim içerimde ta sekiz yüz elliden beri, hatta Ertuğrul Gazi'den beri birlikte olduğum, kardeşlik ilişkisi kurduğum e, Kürt kardeşlerimle ben bu Tanzimat'tan bu yana yavaş yavaş içimize atılan fitne tohumu ve İttihat Terakki ile dövüşe varan, Cumhuriyet'le birlikte savaşa varan bu kardeş savaşlarını bitireyim dedi. Şaşıracaksınız. Mesela e, Ertuğrul Gazi'nin e, şeyhi e, kim biliyor musunuz? Bir Kürt. Evet. E, neyse o ayrı bir konu. O çok ayrı bir konu. Hani Osman Gazi'nin kayınpederi işte Molla Gürani, Goran bölgesi Kürt. Ya Osmanlı ile Kürtler hiçbir zaman ayrılık gayrılık görmediler. Ya Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Viyana'yı kuşatan adam. Kürt. Osmanlı'da böyle bir şey. Anasır İslamiye, yani Müslüman unsurlar hakkında bırakın gayrimüslimler hakkında da böyle bir şey görmez. İmparatorluk böyle bir şeydir arkadaşlar. Siz içinizdeki bütün unsurlara eşit davranıp onların gücünden, kültüründen, birikimden faydalanmazsınız. Siz imparator ola, imparatorluk olamazsınız. Şaşırdınız değil mi? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Kürt. Osmanlı sadrazamı, Osmanlı'nın en güçlü şeyi sadrazamı. Ve idam fermanını kendisi veriyor. Sultan diyor ki yargılanacaksın ve kadı sensin, kendi hükmünü ver.
İdam diyor. Neden? Çünkü sultanın emrini uygulamıyor. Kuşatmayı sıkılaştır, bombala, yapmıyor işte bilmem ne şu sanat eserleri gibi şey. Onlar doğru yani, mimarisi bozulmasın, işte insanlar soğumasın, ağırlıklı olarak insanlar bizden soğumasın falan. Gevşek tutunca dışarıdan gelen yardımlar ve tabii e, Tatarların da gerçekten ihaneti. Haklı mı haksız mı o başka bir şey. Haklı ama ta, ihanet değil mi? De Tatarların da kız, kızgınlığı onlardan mahvetti. Tatarlar tarihten silindi biliyorsunuz. İşte Kırım'da. Ne kadar özgür bile değiller kaç yüzyıldır. Ve e, ondan sonra Osmanlı gerileme, duraklama, gerileme ve yıkılış sürecine girdi. Şimdi e, P K K terör örgütü elebaşısı içeride, dediğim gibi aklına başı, daha önceki videolarımda söylemiştim. Gördü, dünyayı gördü, siyaseti gördü. Kendisine sürekli e, zehir pompalayan yabancı istihbarat servisleri yok. İmralı'da hücresinde veya e, koğuşunda yanında e, bir iki kişi var benim bildiğim kadarıyla. Burada e, dünyayı okuyabildi Öcalan ve Türkiye Öcalan'a bir teklif sundu. Ya hayatta kalın ya da silahlarınızla birlikte sizi gömeceğiz. Türkiye yaşam ve ölüm alternatif. İkisini de kendi tercihine bıraktı. Kara Mustafa Paşa'yı yargıladığı gibi. Sen kadısın, sen kendine hüküm ver. Hüküm ver. Kara Mustafa Paşa alim biri ve iyi bir fakih. Bakın çok iyi bir fakih, bir İslam alimi aynı zamanda. Osmanlı da öyle yetişiyordu. E şimdikilerine bakıyorsun ya. Kitap okuyan siyasi parti liderimiz yok ya. Kitap okuyan yok. Yani Cin Ali hikayelerini bile artık okumuyorlar. Şimdi e, Öcalan da konuşmuşlar, anladım, yani anladığımız kadarıyla ortaya çıktı işte, konuşmuşlar. Öcalan bir değerlendirme yaptı. Bir geçmiş ve gelecek değerlendirmesi. Dedi ki iki yüz yıldır emperyalistler bizi birbirimize kırdırdı, kardeş kanı akıttı. Öyle kültürel özellik yok bilmem ne şey özellik mi özellik öz yönetim falan bunları bırakın dedi. Batı emperyalizmine hizmet ettik. Öyle kültürsellik kültürsellik de diye bir şey yok. Çünkü Türkiye'de artık Kürtçe serbest yani çok şükür, eskiden yasaktı. Kürtçe konuşmak yasaktı. Ya benim evimde Kürtçe sözlük bulundu diye bin dokuz yüz doksanların başında İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde Beşiktaş'ta D G M'de sekiz yıl cezayla yargılandım. sekiz yıl ceza talebiyle İzolo'nun Ferhenk Kürtçe sözlük kitabından dolayı. Böyle rezillikler yaşadı bu ülke. Hakikaten Kürtçe konuşmak yasaktı. Hakikaten yasaktı. Neyse ama çok şükür Erdoğan'la birlikte o karanlık dönem bitti. Devlet kendi kodları üzerine döndü. Devlet Batı emperyalizmin işbirlikçisi bürokratların askeri, özellikle askeri ve siyasi vesayetten kurtuldu.
Bu arada hakkını verelim. Allah rahmet etsin, taksiratını affetsin, mekanını cennet etsin. Deniz Baykal'ın da bu süreçte çok büyük katkısı var. Hükümetin önünü hep açtı. Allah var. Yani o öldü, o gitti. Hak dünyada, biz yalan dünyadayız. Kendisi yok. Allah var. Deniz Baykal da o sürece çok ciddi anlamda katkı sundu. Tabii birçok badireyi atlattıktan sonra o sürece dönüştü. Neyse, konuya gelirsek, bugün P K K'nin Politbüro üyelerinden Bese Hozat Kod adlı terörist dedi ki biz silah bırakmayı şarta bağlayacağız. Yani düşün, senin liderin diyor ki silah milah bırakın kendinizi tasfiye edin, hadi güle güle. Biz kullanıldık, iki yüz yıldır kullanılıyoruz ve biz de kullanıldık kırk yıldır, elli yıldır. Şimdi Bese Hozat niye böyle söyledi arkadaşlar? Bir, gerçekten P K K üst yönetimi o Politbüro'nun kendilerini tasfiye ettiler, şu anda yok. Politbüro'nun Öcalan'a bir başkaldırısı olarak mı değerlendirilmeli, yoksa Bese Hozat'ı Bese Hozat örgüt içerisindeki bir kliğin sözcüsü olarak mı konuştu? Benim kanaatim şu anda e, en büyük kliğin sözcüsü olarak konuştu. Bütün örgüt, terör örgütü, e, P K K terör örgütü tamamı savaştan yana değil. Çünkü hele alt kadrolar, bak yemin ediyorum, Türkiye e, yeter ki gelin teslim olun ve teslim olma koşullarını sağlarsa en ağır cezalı terörist bile, bir süre eyleme katılmış terörist bile çıkıp koşa koşa gelir Türkiye teslim olur. Çünkü P K K'den kaçmayı çok çok istiyorlar. Örgütü çok iyi, çok iyi biliyorum. Net söylüyorum. Uzun sözün kısası e, Bese Hozat dediğim gibi ya Politbüro'nun sözcüsü oldu, dediler Öcalan'a bir başkaldırı yapalım bakalım İmralı'nın tepkisi ne olur, ya da örgüt içerisinde bir klik. Ama benim kanaatim en güçlü klik, savaş yanlısı güçlü klik dedi ki e, hayır biz silahı bırakmayacağız. Ha burada Öcalan'ın tepkisiyle birlikte e, e, bu savaş karşıtı olan grubun tepkisi de önemli. Ha o grup eğer ikisi ayrılırsa çok net söylüyorum. Bese Hozat ve arkadaşları bu işin içinde Duran Kalkan'ın parmağı yüzde yüz var. Gerçi Duran Kalkan Abdullah Öcalan'ı tanrı gibi görür ve Abdullah Öcalan'ın adını da duyunca beti benzi solar, kessen bir damla kan akmaz. Tekrar söylüyorum, ben bu, bunları çok iyi tanıyorum. O kadar Öcalan'dan korkar, o kadar kulu kölesidir ve Öcalan'ın talimatıyla yüzlerce P K K'li teröristi kendisi infaz etmiştir. Duran Kalkan böyle böyle biridir. Tam kul köledir Öcalan'a. Şimdi ama değişen koşullar, çeyrek yüzyıldır Öcalan hapiste, çeyrek yüzyıldan fazla ve şey, e, Duran Kalkan sırtına bir güce dayanmıştır. O olabilir.
Cemil Bayık da hepsi bir yerde ilişkili içerisinde. Ama benim kanaatim Bese Hozat'ın başını çektiği klik Türkiye'den çok acil sarı torbalar, torbalar sarfiyatı istiyor. Bunlar eğer silahı bırakmazlarsa, bugün dediler işte belirli şartlar, saçma sapan şartlar sürdüler ortaya. Ee, eğer bunlar olmazsa biz e, silahı bırakmayacağız. Kendilerini tek taraflı ilan ettiği ne demekse ateşkes. Eylem yapamıyorsunuz ki ateşkesi ilan edesiniz. Biz ateşkesi kaldıracağız. Eylemlerimize devam edeceğiz. Hadi buyurun, çorbadan dönenin kaşığı kırılsın. Hele bu yirmi birinci yüzyıl hibrit ve yapay zeka savaş araçları, aletlerinin olduğu bir dünyada sizi bir haftada ham yaparlar. Çok net söyleyeyim. Çünkü bu son, köprüden önceki son çıkış. Köprüden önceki son çıkıştan eğer kararınızdan vazgeçmezseniz o yolun sonuna kadar gitmek zorundasınız ve yolun sonu çok kesin ve yüzde yüz katı ölümdür. P K K sarı torbaları istiyor. E, Türkiye'de bir sürü torba imalatçısı var. Binlerce vardır. Devletin herhangi bir komiseri veya herhangi bir uzman çavuşu telefon açar fabrika, hocam bize bir üç bin tane sarı torba imal eder misin der. İmal edilir ve orduya teslim edilir parasıyla, faturasıyla, sevk irsaliyesiyle. Mizah yapıyorum çünkü bu bunların yaptığı saçmalık. Örgütün lideri teslim, kendinizi dağıtın ve dağıttılar da şimdi kalkmış oradan ötüyor. Belli ki Bese Hozat bir kliğin, birkaç ülkenin ve birkaç istihbarat servisinin adına konuştu. Eh, onlara gelecek cevap çok net söylüyorum, sarı torbadır. Ha ben militerlik, militarist ağzı konuşmuyorum. Bunların yaptığı bu ucuz rezilliklere kızgınlığım, yani bu ucuz rezilliklere cevabı rezilce vereceksiniz. Cahile tevazu et, göstermek, terbiyesize edepli davranmak e, haksızlıktır. Kendine haksızlık edersin. Herkesin anladığı dilden cevap vereceksin. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone tuşuna basarsanız abone olmanızı rica ederim. Bir de aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın efendim.